Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde beraberiz. Bu dersimizde diziler yine konumuz, ana konumuz. Olay sayısını birden fazla yap. Bu ne demek? Şimdi bunu çizelgeye göstereyim istiyorsanız. Buradaki e, kare bizim ana konumuzsa içine birden fazla e, konu koymamız gereklidir. Yani çok konu olmasın, en fazla iki üç tane olabilir. Burada e, ana konu mesela iki kişinin aşk hikayesi. A, B aşk hikayesi. Burada da A'nın kardeşinin aşk hikayesi B ile. Burada da mesela ee, biraz daha ee, aşk hikayesi olmasın da ya anne ya baba, annesi ya babalarının çekişmesi olsun. Yani komik bir şekilde çekişmesi olsun. Atıyorum. Çekişme. A'nın babası, B'nin babası ve vesaire artık neyse. Şimdi burada anlatmak istediğim bir nokta var arkadaşlar. Bir dizi on beş yirmi bölümden sonra bayıyor. Yani adamlar konu bulmuyor. Ya da konu bulmak istemiyor. Şöyle söyleyeyim. Mesela aşk hikayesi nasıldır? A B'yi kıskanır. Ayrılırlar. Sonra yani şu bir beş bölüm mesela. beş altı bölüm sonra barışırlar. Tek tekrar kıskanır. Tekrar ayrılırlar. <laughs> Bu böyle devam eder. yedi artık on mesela atıyorum. Şimdi burada bizim yapmamız gereken şey ee, konuların bittiği anda aslında bitmeden yeni bir konu e, vermek. Bu nasıl oluyor? Mesela şu e, burada e, kıskandı ve barıştı değil mi? Şu barışma evresinde şurada yeni bir, bir konu daha yaratalım. Çünkü bu konu bırak, bırakacağı için bu konu oradan devam edecek. Yani yeni bir konuya geçmeyecek.
A B'den bağıştı ama mesela A'nın e, başka bir konuya e, yöneldi. Bu yönelme esnasında mesela başka bir e, ne oldu mesela mesela hmm, iflas etti mesela A. Çok zengindi. İflas etti. Başka bir konu çünkü. Bu konu bitti. Yani bu konu bitti. Bu konu başladı. Yani bittikten sonra başka bir konuya geçmeyin. Tam biterken, bitmeden başka bir konu yaratın. Ondan sonra o konu etrafında ilerleyin. Böyle aynı konular olmasın. Farklı konular olsun arkadaşlar. Yabancı yer gibi. Yabancı e, dizilerde bu çokça yapılıyor. Herhangi bir film izlerseniz, yabancı dizi, ne demek istediğimi daha rahat anlarsınız.